Ekinezya çayının faydaları. Papatyagiller familyasına ait bir bitki olan ekinezya bitkisinin yaygın kullanılan türü bilimsel ismi Echinacea purpurea olarak adlandırılmıştır. Çok yıllık otsu bir bitki olan ekinezya, kasımpatına benzeyen mor renkli çiçekler açar. Bu çiçekler tıbbi bitki olarak kullanılabildiği gibi kesme çiçekçilikte süs bitkisi olarak da kullanılmaktadır. Ülkemizde koni çiçeği ya da kirpi otu olarak da bilinen ekinezya bitkisi özellikle bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkilerden dolayı dünyanın birçok yerinde çeşitli şekillerde kullanılan şifalı bitkilerden biridir. İçeriğinde birçok vitamin, mineral ve diğer etken maddeler sayesinde sağlığa birçok faydası bulunmaktadır. Ekinezya çayı nasıl demlenir? Ekinezya bitkisinin tamamı çay yapımında kullanılabilir. Bunun için kurutulmuş ekinezya çiçeği, gövdesi, yaprakları ve kökleri karıştırılabilir. Bu karışımdan bir yemek kaşığı kadar alınıp 2 su bardağı kaynamış suda 10 dakika boyunca demlenerek etkili bir ekinezya çayı hazırlamak mümkündür. Ekinezya çayının faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi vardır. Özellikle içeriğindeki polisakaritler nedeniyle bağışıklık sistemi üzerinde doğrudan etkili olduğu bitki üzerinde yapılan araştırmalarla doğrulanmıştır. Grip, soğuk algınlığı gibi durumlarda da oldukça etkilidir. Özellikle nezle, grip gibi hastalıkların belirtilerini ilk ortaya çıkmaya başladığı zaman ekinezya çayı alındığında etkisi kuvvetli bir şekilde görülür. Antiviral ve antimikrobiyal etkisiyle vücuttaki virüsleri ve mikropları etkisiz hale getirmeye yardımcıdır. Vücuttaki tümörlerin büyümesini engeller, derideki yaraları iyileştirir, sivilce ve sedef gibi cilt sorunlarına karşı kullanılabilir. Bağışıklık sistemini uyarıcı etkisi nedeniyle AIDS tedavisine de katkı sağladığı bilinmektedir.